Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazılımcıların en çok kullanmış olduğu platforma nasıl projelerinize push edeceğinizi göstereceğim. Normalde bunları işte git bash'i indirip orada yazacağınız bazı kodlar sayesinde commit edip daha sonra pushlayabiliyorsunuz. Fakat GitHub Desktop uygulamasıyla bunlar çok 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 daha kolay oluyor. Sadece sürükle bırak yöntemine çevirmişler. Herhangi bir kod yazmıyorsunuz. Arka planda onlar dönüyor zaten. Şimdi nasıl indiriyoruz? GitHub Desktop adresine girip yazıp yani ilk baştaki adrese tıklıyorum. Burada eğer ki Windows'sa ve sürümümüz 64 ise buna tıklıyorsunuz. Yok, macOS kullanıyorsam buraya tıklıyorsunuz. Tıklayıp indirdikten sonrasında kurulum aşaması çok basit. Tek yapmanız gereken inen dosyaya burada çift tıklamak ve daha sonra kendisi zaten bütün işlemleri hallediyor. Ben önceden kurmuştum. Açtığınız zaman hesabınızı burada, daha öncesinde eğer ki bir GitHub adresiniz yoksa, GitHub hesabınız yoksa GitHub sitesine gidip orada bir hesap oluşturun. Zaten genelde bu tarz videoları izleyen kişilerin GitHub adresleri oluyor, sayfaları olmuş oluyor. Onun için direkt şeyi göstereceğim. Nasıl buraya push edeceğimi. Şimdi şu sol üstte görmüş olduğunuz ok tuşuna basıyorum. Burada benim daha önceki yüklemiş olduğum GitHub adresime dosyalarım gözüküyor. Fakat onun öncesinde eğer ki bir dosya oluşturacaksak, bir öncekine deneme yapmıştım. Buradan tıklıyorum. Your Repository'den şu sağ üst kısımdan geldim. Your Repository diyerek New dedim. Buraya repository'min adını giriyorum. QWER yazdım. Description optional demiş zaten. Hani opsiyonel. İster girin ister girmeyin, size kalmış. Private yanlış bilmiyorsam full sürümlere verilmiş bir özellik. Yani gizliye alıyorsunuz. Biz yapabiliyor muyduk hatırlamıyorum, emin değilim. Public işte herkesin görebileceği proje dosyası oluşturuyor. Yani bütün ben de görebilirim, sen de görebilirsin. Buradan isterseniz direkt projeyi oluştururken bir readme sayfası ekleyin ki readme sayfaları hani önemli. Ne açıdan önemli? Mesela bir proje yazıyorsunuz. Daha sonra bu projede nasıl çalışacağını, neler yaptığınızı, işte daha nelerin eksik olduğunu ve neleri getireceğini, yani bildiğiniz kullanıcıya bilgi veriyorsunuz. İsterseniz bu, yani seçmek zorunda değilsiniz bu arada. Bunları yapmak zorunda değilsiniz. Fakat hani yapmanızı tavsiye ederim diyeyim. Choose a license diyerek buradan lisansınızı seçebilirsiniz. Mecburi mi? Hayır, değil. Ben genelde MIT lisansını seçiyorum. Choose a license diyerek. Daha sonrasında Create Repository diyerek benim repository'm oluşturuluyor. Görmüş olduğunuz gibi lisans dosyam ve readme dosyam. Bu readme dosyasını şu şekilde tıklayıp güncelleyebilirsiniz. Nerede bunun güncellenmesi? Şuraydı galiba. Heh. Buradan güncelleyebilirsiniz. HTML kodlarıyla güncelleniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mesela H1 etiketini vererek, şimdi bunları göstermekle uğraşmayayım, zaman zaman şey olacak yoksa.
Gidecek. Neyse. Dosyalarımız oluştu gördüğünüz gibi. Daha sonrasında burada GitHub'ın desktop uygulamasını açıp sol üstteki oka basıyorsunuz. Ardından buradaki add kelimesine tıklayıp clone repository diyorsunuz. Bu arada söylemeyi unuttum. Burada ben nasıl sıfırdan bir kod oluşturdum. Repository oluşturdum. Bunun aynısını program üstünden de yapabilirsiniz. Fakat ben daha çok site üzerinden yapıyorum. Çünkü daha çok kolayıma geliyor ya da alıştığım için de bilmiyorum. Daha sonrasında clone repository diyorsunuz. Eğer ki siteden oluşturduysanız, yok sıfırdan ben buradan oluşturabilecekseniz buraya tıklayacaksınız. Clone repository diyorum ben. Ardından burada benim 3 türlü ekleme şeklim var. İşte birisi URL. Buradan direkt buranın kodunu şeyini yapıştırırım, URL'sini yapıştırırım ve klonlarım. Ya da işte github.com benim zaten adresim buraya tanımlı olduğu için sizin de hesabınız tanımlı olacak. Otomatik olarak benim bütün repositorylerim şu ana kadarki kurmuş olduklarım hepsi burada çıkar. Siz artık kime yapacaksanız ki bizim yapacağımız QWER. Ha, oldu da çıkmadı burada. Ne yapacaksınız? Şuradaki refresh'e basacaksınız. Düşmemiştir daha buraya. Buna basarak bulabilirsiniz zaten. Daha sonra local path yazıyor. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Ben şimdi buna tıklayıp clone dediğim zaman şurada belirtmiş olduğum adrese bir klonlama yapacak. Yani bu adresin nerenin seçilmiş olduğunun çok da büyük bir önemi yok. Fakat nereyi seçerseniz hani aklınıza bulunsun, orayla işimiz olacak. Ona göre bir yer seçin yani. Clone diyorum. Ve benim dosyalarım klonlanmış oluyor. Şimdi ben nasıl atacağım? Şurayı aşağı indiriyorum. Burayı da indirelim. Şimdi şuradan bir tane rastgele dosya alalım. Mesela deneme olsun. Kopyalıyorum. Ardından az önceki klonladığımız adrese gidiyorum ben. GitHub neredeydi? QWER. Buraya yapıştırıyorum. Ardından bakın yapıştırdıktan sonra otomatik olarak burada bütün yaptığım değişiklikler gözükecek. İçeriğindeki kodlar da yazıyor. Şurası arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi required yazmışlar. Gerekli yani yazmak zorundasınız. Ne yazdığınızın bir önemi var mı? Yok açıkçası. Fakat ben kendi adıma konuşmak gerekirse genelde ya projemin adını veriyorum ya da yapan kişi olarak kendi adımı veriyorum. Buraya adımı yazıyorum. Emre Mert. Boşluklu yapılabiliyor muydu bu? Bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Şurayı da büyük yapalım. Takıntım yine başladı. Description kısmı hani kesin yazmak zorunda değilsiniz. İsteğe bağlı bu. Eğer ki yazmayacaksınız ki ben yazmıyorum. Commit to main diyorsunuz arkadaşlar. Ve bunlar commit ediliyor. Daha sonra tek bir işlemimiz kalıyor. Buradan gelip push origin'e tıklamak. Buna tıkladığım anda benim az önceki sol tarafta gözüken bütün dosyalarım otomatik olarak hesabıma tanımlandı. Yani push edildi. Şimdi hesabımız, hani kurduğumuz repository burasıydı. Ekranı yeniliyorum. Ve bütün dosyalarım gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi Emre Mert'i de hani az önceki yazdığımız kısım burası oluyor. Bunları da yazmış olduk. Deneme CSS'e tıklayalım. Bütün kodlarımız burada.
Aynı şekilde HTML kodlarımız da orada. Peki ben başkasının dosyalarını indirmek istiyorum ya da yarın bir gün kendi bilgisayarımdan silindi ve bu dosyayla işim var. Ne yapacağım? Sağ üstteki görmüş olduğunuz koda tıklıyorsunuz. Burada download zip diyerek bir RAR dosyası halinde indirebilirsiniz ve bunun içerisindekileri kendi projenize dahil edebilirsiniz. Veyahut benim genelde tercih ettiğim, işte buradaki kodlara mı ihtiyacım var? Tıklıyorum. Şunları şöyle seçiyorum. Kopyalıyorum. Ondan sonra hesabımdaki işte kurmuş olduğum yeni dosyayı tanımlıyorum. Bunları yapıştırıyorum oraya ve kullanmaya devam ediyorum. Sizler de nasıl tercih ediyorsanız artık size kalmış bir şey. Readme dosyası zaten burada, dediğim gibi bunları istediğinizi yazabilirsiniz mesela. Bu bir denemedir. Klavye sesi bayağı çıkıyormuş. Değiştirdim de arkadaşlar klavyeyi. Umarım çok rahatsız edici olmaz yazılım derslerinde. Gördüğünüz gibi bu bir denemedir diye güncelledi burayı. Tamamdır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım rahatlıkla anlayabilmişsinizdir. Dediğim gibi diğer türlü 5'i indirmeye kalksın ki bende Git 5'te var. Görmüş olduğunuz gibi buradan kodları yazacaktınız. İşte dosyama ulaştım, yok onu init ettim, yok commit dedim, yok push ettim. Ama burada sürükle bırak yöntemiyle her şeyi çok kolay bir şekilde hallettik. Başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.